Nenem adın soyadın.
Soyadım Bulut.
Adın?
Ayrullah.
Kaç doğumlusun nene?
otuz bir.
otuz bir. Anne baba adı.
Babamın adı Ali. Annemin adı Ayşe.
İkisi de memleketten gelme. Kayaların neresinden gelme?
E, Elaziz'den.
Ee, Kayalardan Elazığ'a mı gitmişler?
Oradan Elazığ'a.
Elaziz'e.
Ha.
Elaziz'de ne kadar kalmışlar?
Onu bilemem. Ne kadar kaldıklarını.
Büyükleriniz memleketi anlatır mıydı?
Anladılar da ama ben ihtiyarlayınca unuttum şimdi.
Hiçbir şey yok mu aklında?
Yok.
Vardır. Birazcık düşün bakalım.
Düşünsem neyi düşüneyim?
Yunan gavuru çok eziyet etmiş mi?
Etti etti.
Anlat bakalım neler anlatırlardı?
Yunan gavuru bütün gençleri topladı götürdü. İhtiyarlar kaldı. İhtiyarlar da ne yapacak hiç bilmez, bir şey etmez. İşe yaramaz.
Evet.
Atatürk onları sonra denize sürdü.
Aynen. İntikamımızı aldı.
Aldı.
Elazığ'dan da buraya mı gelmişler sizinkiler?
Elazığ'dan buraya gelmişler. Bu, orası çok güzelmiş ama orada karının biri işkence yapmış.
Hmm.
Yolsuzluk yapmış işte, pis karımış.
Hı hı.
O karının yüzünden millet kovmuş onları bu yana. Bizi bu yana kovmuş.
Hmm. Anladım.
O karı olmayaymış, orası çok güzelmiş.
Evet. Ee, orada Elazığ'ın neresiymiş orası?
Bilemem o kadar.
Ha. Sizin lakabınız ne nene? Sülale isminiz.
Sülale,
Lakabınız?
Cark mı, cadılar mı, carklar mı?
Carklar,
Çarklar. E, nene burada bir de türbe var herhalde.
Ca, cami mi?
E, türbe de varmış herhalde. Şemil Baba türbesi.
Var.
Var değil mi? Onun hakkında bir şeyler biliyor musunuz? Anlatmak ister misiniz?
Niye anlatayım onun hakkında?
Mesela onun hikayesi var mı? Ne duydun onların onun hakkında?
Şemil dede iyi, iyi bir dede de ama bilmem ki nasıl oldu.
Hmm. E, peki nene, e, kaç kardeşin var?
Kardeşim sade ben kaldım burada, hepsi öldü.
Ölenlerin isimleri ne? Kaç taneydi ölenler?
Ölenlerin ismi Selami, Mümin, Papi, Bayramşah.
Evet.
Manisa Yeniköy'de akrabanız var mı?
Manisa'da, Yeniköy'de hep benim akrabalarım orada. Sadece ben kaldım burada yerden bitme çimen gibi.
Hmm. E, kim oradaki akrabalarınız?
Ha?
Oradaki akrabalarınız kimler?
Kimi deyivereyim ki? Özcanlar, İlkeler. Bilir misin onları?
E, seni izleyecekler bunlar akşamleyin. Ben seni internete yükleyeceğim videonu.
Ay beni internete götürme be, o rezil gibiyim.
Yok yok nene, iyisin iyisin.
Çirkinim, çirkinim çok.
Olur mu nene?
Korkarlar.
Gönlümüz güzel olsun, kalbimiz güzel olsun. Nene, eklemek istediğin, anlatmak istediğin bir şey var mı?
Orada Özcanlar var, İlkeler var. Daha çok akrabam var orada.
Hiç gittin mi oraya?
Oo, kaç kere gittim.
Orası güzel mi?
Güzel.
Güzel değil mi?
Sıcağı çok ama.
Olsun. Sağlığın saatin nasıl nene, iyi misin?
İyiyim şimdi. Onlar hazır önüme getirirler. Yerim yatırım, yerim yatırım.
İyi, maşallah kaymakam gibi oturuyorsun ta burada.
Oturum.
Aynen.
Diz oturum, ayaklarımı uzadır oturum.
Dedemi ne zaman gönderdin öbür tarafa?
Çok oldu o gideli.
Neyse ya. Böyle iyi.
Ku, o kurtuldu.
<laughs> Tamam.
Çile, çileyi bana bıraktı.
<laughs> Teyzem ağzına sağlık. Sesini duyduk. Teşekkür ederim.
Çok sağ ol.